Yapma aşamasına da geldik, kavuştuk. Niye şu altılığı yemiyorum? Hep yirmilik stack'ten yiyorum dalıp. Neyse, şu malzemelerimizi bırakalım fazlalıkları. Tık tık. Çiviyi alalım. seksen çivi. Ee, sonra bir de reçine istiyordu değil mi bu? Büyük gemi. yirmi reçine, on geyik derisi, kalite, otuz kaliteli ahşap. Tamam hocam. Kaliteli ahşabı, ahşabımız burada. otuz tane alacağız bundan. Tamam. Kaliteli ahşabımızdan aldık. Reçine bulalım bir yerden. yirmi reç, reçine istiyordu. sekiz. Buradan da bir on sekiz alalım. on sekiz niye alıyorsun? on iki alacağım. Matematiğine tüküreyim Burak. Tamam. Reçine de aldık. Kaliteli de aldık. Bence bitti. Workbench istiyor mu acaba ya? Tabii ki de istiyor. İstemez olur mu? Workbench de yapacak şeyimiz. Kaç kaliteli deri kaç istiyor? Geyik derisi kaç istiyordu? on. on. Hı, hı. on kokuyor. Hı, hı. on kokuyor. Buz gibi onlar. Gerisi küfür oluyor ya, pardon. On. <laughs> Ya Rexel dur oğlum. <laughs> Ee, şöyle workbench ne istiyor ona bakacağım. Hazır olup gideceğim. on tane ahşap istiyor. Ahşaplar ilk kasada. on tane de ahşabımızı aldık mı? on tane de ahşabımızı çikelata. Üstüne de çikelata, gemimiz hazırata. Mete buradan bir yol yapacağım ama önce buranın etrafını bir de şeyle çevirelim. Ee, surla çevirip surun kapısından çıkan bir yol yapacağız. Şu tepeliği görüyor musun bilmiyorum da burada değilsin galiba sen. Görünür yapsana kendini haritada bu arada. Unutma onu. Yani hedef şu. E, buraya kadar falan surla çevirmek burayı. Buradaki toprağı düzleyeceğiz kazarak. Sonra şuradan bir yolla da aşağı ineceksin. Şurada bizim iskelemiz olacak. Misal. Hatta şurada sal var. Salın yanına bırakayım. Hatta aa bir dakika, şurayı koy yapacaktım hatta. Direkt şurası şurası. Tatlış. Üstüne de çikolata koyacağım. Bir de limonata. Vallahi harika ata. Ha bak buradaki şeyleri, kaliteli ahşapları da alamamıştım. Az önce değil mi? Aynen. Şimdi onu da almış olduk. Ne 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 ne. Niye yapamıyor? Workbench'imizi de yaptık. Elması da sattık mıydı? Daha da tozunu bulamaz. İti oğlu itler. Hasar aldı. Üstüne de çikolata koyduk. Bunun şey dümeni neresi? Önü, önü bura muhtemelen, ters koyduk gemiyi, iyi mi? Tamam. Şimdi döndürelim bunu. Bir tık kürekle. Full dön kardeşim. Rüzgar hangi yönden? Tam tam yandan esiyor, hızlı hızlı gider bu.
<laughs> Çok iyi ya. Çok iyi ya. Oğlum gemiyi tersten koyduğumu söylemesem fark etmezsiniz bile lan. Ben kendi hatalarıyla barışık bir insan olduğum için böyle şeyleri söylüyorum. Aslında söylememem lazım sanırım, değil mi? Üstüne de çikolata koymam lazım. Bir şey diyeceğim. Kürekle daha hızlı gidiyor ha bu arada. Sala göre bayağı fark var. Tamam, şuraya da yanaştıralım. Ve ilk gemimizin de Anuna Hasıkomi karaya oturtomi. Üstüne çikolat. Aa, şerefsiz nekler. Bu gemi duracak mı? Lan siz benim el emeği göz nuru gemime nasıl? Aaaa! Seni zoom zoom'la yok ederim. Gel seni de zoom zoom ama suyun içinde dövüşme. Dövüşmen kuzum suyun içinde. Abi bir de mouse'un orta tuşuyla tekmesi var oyunun ha. Takıldım ama şu an çıkamıyorum şuraya. Heh. Gel de depik atayım ağzına senin. Gel de depik atayım gel. Bak görüyor musun depiyi? Çok güzel ya.
Elinde bıçak orta tuşu kullan.
Ha? Zıplayıp vuruyor bıçakla.
Eline bıçak al.
Zıplayıp vuruyor aynen aynen. O da çok güzel bir hareket. Neredeydi benim bıçak? Şuna bak abi. Trollün kafasına böyle za- zaplayacağım bunu. Evet arkadaşlar. İlk gemimizi de böylece şu gariban saldan kurtulup ama çok kahrımızı çekti bu sal ya. Üç kere falan bizi şuradan eski base'den şuradaki mekana taşıdı. Ama artık emekliye ayrıldı, onu e, karaya çıkaracağız. Mete hazırlanıp bir sefere çıkalım mı? Üstüne şikelata koyup. Bu arada gemiye item dol... Ne? Gemiye item doldurulabiliyor mu?
Geminin inventory'si mi var? Çok iyi.
Geminin inventory'si mi var? <laughs> Muhteş oğlum. Muhteş. Adı Belalım olsun. Tamam. <laughs> Neden? Bu gemi buradan çıkmayabilir bu arada. Neyse, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Ben bu gemiyi buradan çıkarayım. Video bu kadar ya. Ne olacak oğlum daha? Şu geri geri alsak. Tamam mı? Sonra şöyle gırsam arkaya doğru vitesi. Şu kayaya çarpmadan. Sonra şuraya yanaştırsam. Bu arada iskele sol taraf aslında da.
Abi bunun küreği daha güçlü bu arada, biliyor musun? Gidiş hızını görüyor musun?
Görüyorum seni, ben
Sal gerçekten kötüymüş yani. Jurassic World abi kesinlikle oynamak istiyorum. Bırakmadım oyunu. Ee, çok hoşuma giden bir tarzı var Jurassic World'un. Bu oyunu birazcık şey yapayım. <laughs> Hevesimi alayım, öyle açacağım.
Bir sene sonra.
Yok lan, o kadar da değil lan. Bu bir sene oynatmaz kendini ya. Bir iki haftaya bayarsın bunda. Her şeyi yaparsın bence. İçerik geldikçe. Ya kardeş. Seni döner bıçağıyla keserim ha. Ciddi mi lan?